Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben az bugün çok güzel videoyla karşınızdayım ve yanlamalı videoyla karşınızdayım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Böyle videoların devamı için kanalımıza like atıp ve abone olup bildirim butonunu tümü açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim sizlere, nasıl video istiyorsanız, hangi tarzda, hangi içerikte video istiyorsanız yoruma yazın ki arkadaşlar hepsini okuyorum, like'lıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Umarım yine söylüyorum, video beğenirsiniz, yani hoşunuza gider video arkadaşlar. Videonun konusunu anlatayım. Ben bir tane yer belirleyeceğim. Bir tek kamera açısını ayarlayacağım. İşte mesela 6 kişi oradan drift yaparak kesmeye çalışacak. En iyi drift yapan arkadaşlar kazanacak. 5-6 yerden öyle söyleyeceğim. En çok iyi drift yapmayı beceren Instagram'da onun yorumunu sabitleyeceğim. Herkes onu takip edecek arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, geldik.
Sessiz olun.
Gördüğünüz gibi şu anda kaç kişi sayalım? 1, 2, 3. Ben olmayacağım. Yani ben sadece onları çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi arkadaşlar.
Maşallah.
7 kişi drift yapmaya çalışacak ve aranızdan en iyisini arkadaşlar seçeceğiz bu videoda ve yorumu onun Instagram'ını sabitleyeceğiz. Onu 500 takipçi üst yap. Yani mesela 500 takipçi onu 1K yapacağız. 1K ise 1500 yapacağız. Tamam mısınız beyler?
Kanka bence TikTok olsun.
Tamam.
Tamam.
Like
Beyler video bitti.
TikTok'ta
Ben kazandım.
atın, like atın.
sonra o bir videolarda yaparız.
Ben kazandım. Ben kazandım. Video bitti.
Şimdi arkadaşlar ben size bir yer belirleyeceğim. Şimdi herkes beklesin. Gitmeyin, bekleyin. Şimdi benim arkamca gelin, bekleyin. Yavaş yavaş gelin. Oğlum herkes yap, bir anda gelmesin.
Lan neye taktım?
Yavaş hadi gel, bekliyorum.
Hadi Mert. Hadi bismillah.
Dur lan RVD ya.
Kardeşim. <laughs> Kardeşim helikopter. Çat çat. <laughs> Güzel, güzel, nice. Güzel.
Hadi bismillah.
Gel sıradaki gelsin.
Ya Ramazan girme arka.
Bu Salih mi?
Ramazan dur, gelme Ramazan. Ya Ramazan.
Yok, bu beyazlı mavili yüce direkt. Yani benden 2 puanı çaktı.
Tunan. Ramazan arkamdan hemen gelme Ramazan.
<laughs>
Biraz sonra gel.
Bekliyorum. Tamam.
Valla bu sefer Utku masaya kayacak.
Tamam tamam.
Harbiden ha.
Kardeşim drift yapmayla
Utku sen de hızlı git ya.
sinyali yanlış sanmış.
Adil hadi.
Kasıyor kasıyor.
Ya Ramazan.
Kasıyor.
<laughs> Arkadaşlar olaya bak.
Utku şimdi haritayı kurmaya gidiyor. Ramazan kafasını kurmaya gidiyor.
Oğlum hadi ya, hadi gelin.
Hadi be Adil, hadi Adil.
Adil'i keçin. Utku Adil'in oyunu kasıyor galiba.
Oğlum bekleme geçin.
Utku sen geç.
Ramazan bir götüme girme.
Haydi bismillah.
Ya kaymadı.
Utku yok. Utku olmadı.
Bir şans daha versene. Bir şans daha ver abi.
Yok kanka arkadaşlar en iyi.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Araba ABD'de, ay RVD'de değil oğlum.
Tamam. Arkadaşlar bu iki puanlıyorum arkadaşlar. En iyi burada drift yapan Mert'ti. Direkt puansız. Puan falan yapma.
Araz dur. Araz dur. Bir saniye dur.
Nasıl lan?
Ben bir kere daha deneyeceğim dur.
Yok kanka şans falan yok.
Puan ver. Hayır oğlum puan verme de deneyeceğim bir.
Mert burada kazandı. 3 puana ulaşan kazanır arkadaşlar. Mert 1 kazandı. Şimdi ben de gelin şeye, tamirci tarafına gelin beyler. 3, 2, 1 gelin sırayla.
Geliyorum geliyorum.
Gel. Tamam güzel güzel. Salih güzel geçti.
O oyun kastı şükür iyi anlayabildim.
Ramazan da güzel. Tamam. Mert bakayım. Güzel. Güzel. Of Tuna da güzel. Oğlum herkes güzel geçti. Oha çok zor. <laughs>
Ananı ya.
Ne sandın?
<laughs> Ya. <laughs> Ya. Oyununa tüküreyim senin. Ya.
Sıradaki var mı?
Odaya kim daldı?
<laughs> Tamam arkadaşlar oğlum çok zordu ya, bekle.
Kanka oyun
O yok lan
Arkadaşlar
kasıyor ki.
ne soru?
bence en iyi hakkını vererek biliyor musun iki kişi arasında kaldım. Mert'le Salih'in arasında kaldım. Ama o bir de
En başta gidenler zaten illaki puan alıyor.
Allah razı olsun.
Bu sefer en baş ben gideceğim.
yok Salih çünkü Salih biraz daha iyi aldı.
Ben de iyi yanladım. Salih'le aynı ben yanladım aynı. Aynısını yanladım ben Salih.
Yok kanka Ramazan sen biraz azıcık arkını azıcık verdin.
Aynı çizgiden gel.
Aynen kesin aynı.
Salih tam verdi. Tamam şimdi gelin.
Aynı çizgiye bak.
Bekliyorum.
Araz ben bu drift.
Hala yok geliyor.
X Alet ilerle.
Bu kim geliyor?
Alet.
Ramazan galiba. Ramazan tamam.
Sana bu X Alet kim ya?
Mert geliyor.
Halit.
Mert geliyor, geliyor, geliyor. Güzel. Bak Ramazan iyi geçti. Ramazan Mert'ten daha iyi geçti. Gördüm yani. Hakkını vereceğim.
En son ben geliyorum.
Oğlum hadi.
En son ben geliyorum.
Kanka ama neyse tamam.
Ya Tunan.
Bir şey olmaz.
Tunan çıksana. Salih ilerle. Ben sonra
Tamam.
Araba çıkmıyor.
Dizilin buraya gelin.
Oğlum bu ne? Bu kim yine? Bu kim?
Araz bekle ben de geleceğim. Salih bir çıksın.
Arkası mavili GG iyi geçemedi ya. Ama birazcık oğlum böyle değil, ne yapıyorsunuz? Yok Utku'yla bu Salih geliyor.
Dur dur. Oğlum ben yanlamadım da.
Oha yine Salih. Helal lan Salih. Salih arkadaşlar. Direkt Salih. Bak beyazlı da geliyor.
Oğlum dur dur.
Bekle bakalım. Yok ya. Salih çok iyi geçti. Salih çok inanılmaz geçti.
Oğlum hadi gidemem aşağı ineceğiz sandım da yukarı
Ya bu
Salih 2
çıkmak kolay mı?
sıçtımın arabasını ne bok için yanlamıyor?
oldu. Beyler. Tamam Salih 2 oldu.
Salih RV'de de yanladı ya.
Salih 2 oldu arkadaşlar. Şimdi hadi bakayım ilk önce Mert geliyor.
Hadi.
Hadi koçum.
Lan
Benim arkadaki bekle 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 bir. Mert geliyor.
Ay.
Mert geliyor.
gelemedim.
Drift yaptım yapmadığımı göremedim.
<laughs>
Ben benzin alıp geliyorum.
Allah Ramazan iyi yanlar.
Ramazan yok. Ramazan da aynı.
Daha Ramazan iyi gibi yanladı.
Ya sen ta sona gitmiyorsun ki. Hemencik birazcık öne gidiyorsun.
Tunahan güzel bak. Tunahan azıcık güzeldi. Şimdi geliyor.
Hazırlanamıyoruz ki biz.
Utku ne yapıyor?
Sona gideceğim de yanladığımızı göreceğim.
<laughs> Halit'miş lan, Halit'miş. Tamam. Kim geliyor bu? Utku galiba.
Ya oğlum burada beklenilir mi? Daha viraj burası, sen daha düzlük yolda şey yapmışsın.
Oo Salih ya yok ya Salih yapamadın.
Yapamadım.
Ya Araz durmuşsun daha yolun başında, orası viraj mı Allah aşkına?
Kanka ben böyle kanka ben en zoru dedim. Artık burada en iyi arkadaşlar Ramazan'dı. Ramazan'dı. En iyisi Ramazan'dı burada.
Tamam Ramazan ay Araz sen de yanlasana bir.
Kanka benim aracım drift aracı değil. <laughs> Nasıl ya?
Topaşını al, topaşını al gel.
Ay video çekiyoruz. Ne savaşı videosu. <laughs> Şimdi arkadaşlar.
Of, durdur videoya git gel.
Arçı en zor yeri bu yani.
Ya oğlum burada yanlanılmaz, baksana araba uçuyor oğlum.
<laughs>
Yok oğlum burası olmaz, kimse yanlayamaz burada.
Mert'e baksana, Mert diyor Mert.
Araz burası diskalifiye olsun oğlum, araba
Yok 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 kanka zor.
Allah.
<laughs> Arkadaşlar herkes arabası devriliyor.
Bu ne oğlum ya?
Bu ne oğlum ya?
Arka <laughs>
Durun 2 dakika. Bir dursanız abi. Başa gideceğim ben.
Araz
Tuna ne yapıyorsun?
Aradan geçemedim.
saçma yer burası ya.
Araz abi 2 dakika beklesene bir. Benim arabam takıldı.
Araz baksana kimse yanlayamıyor ya.
Gitmedi arabam. Ben yanlayacağım.
<laughs>
2 dakika bekleyin, geliyorum.
Hadi bakalım herkes kamerasını kursun, Ramazan'ı izleyelim.
Geliyor bu kim gelen Halit.
Ramazan yanlayacakmış.
İşte geliyor.
Vay!
Oğlum böyle böyle yol olmaz.
Özel,
Harbi olmaz.
özel harekat.
Halit çok güzel yanladın. Halit 10 puan.
Beyler benim bir tane aracım var ya, buradan kızak gibi geçerim.
1 milyon puan sana. Aha Ramazan geliyor, Ramazan geliyor.
İşte geliyor.
Ay Allah'ım, tövbe estağfurullah. La şu aradan geçemiyorum ki ben.
İşte geliyor. Özel harekat.
İşte geliyor.
Geri dönmeyin beyler, geri
Ramazan daha en başı yapamadı.
Özel harekat.
dönmeyin.
Lan.
Durun 2 dakika ya, geliyorum.
Geri dönmeyin arkadaşlar. Diğer arkadaşlarım şey yapıyorsunuz. Geri dönmeyin.
Yok.
Tamam geliyorum şimdi. Geri dönmüyorum, geliyorum.
Abi neyse
Ramazan herkes bekliyor. İşte geliyor.
uzatmayalım Araz'a diye başka yer yanıyor.
Hadi oğlum Ramazan lan. Ramazan en iyisi.
Ya yanlamadı bile
<laughs>
Ya Ramazan.
ya. Düz geldi.
Mert yeniden geliyor.
Oğlum ya kaç defa dedi o bırak. İskaya oldu bu. Ben de 13 kişi yanıyor.
Yok ya yok. Ey bak arkasını en iyi kaydıran Ramazan. Ramazan 2 puan. Sonra kim 2 puandı? Salih. Salih 2, Ramazan 2, Mert 1. Tamamdır. Hadi gelin beyler, diğer iki yere gidiyoruz.
Nasıl lan?
Tamam.
Hadi Mert.
Hız alıyoruz.
Mert abi ilerle.
Salih gel.
Oğlum ben burada dönerim.
Ben arkadayım.
Salih geliyor. Salih muhteşem. Geliyor geliyor.
Ramazan çık önümden Ramazan. Ramazan çık önümden.
Salih <laughs> dönemedim be.
Gidiyorum.
Ramazan yürü hadi ya.
Nasıldı ya? Of.
Of tam hızımı alıyorum.
Oldu mu olmadı mı?
Mert geliyor. Mert güzel geçti. Güzel geçti ama orada şey çarptı.
Ama arabaya orada takıldım ya.
O kadar da olsun da ya.
Ondan puanını
Orada
Araz.
kırıyorum ben.
döndürdüm.
Ramazan geliyor.
Araz dur geliyorum.
Geliyor Ramazan, efsane dönüş.
Araz. Araz bir saniye geliyorum.
Ben virajda dönemedim ya. Ondan şey yapamadım. Neyse.
Dur Araz geliyorum.
Önemli değil. Atlı araba yarış.
Geliyor, geliyor. Bu kim, bu kim, bu kim, <laughs> ne yapıyor?
Bir saniye. Ben.
Ramazan gibi Wi-Fi kırmayız.
Güzel, güzel Utku. Başka gelen var mı?
Yok.
Yok.
Bakın arkadaşlar.
Halit ne oldu? Halit.
Şimdi bakın.
Araz burada ben kazanayım ya.
Bak, bekle Utku, şimdi anlatıyorum. Bak oradan ilk Salih geldi değil mi? Yok. Salih aynen.
En son ben geldim.
Salih geçemedi, yapamadı. Ondan sonra Mert geldi galiba. Aynen. Mert geldi ama hızlı geldi, güzel geldi. Ama oradaki çimenliğe girdi. Çimenliğe girmeseydi, yoldan gitseydi o kazanacaktı. Bak kesin o kazanacaktı. Ama o kazanamadı ne yazık ki.
Ben seyirciye döneceğim.
Ondan sonra gelen Ramazan. Ramazan çok güzel geçti ama arkasına çok attıramadı.
Hı.
Ama attırdı. Utku en son geldi ama en iyisi Utku yaptı yani burada.
Attırdım oğlum.
En iyisi Utku yaptı yani. Hakkını verdi.
Geliyorum ben.
Gelin bekliyorum.
Tamam, Utku'nun arkası benim.
Olmadı. Olmadı. Allah kahretsin olmadı ya.
O ne ya?
Sadece çekildin mi yoldan?
Salih.
Ha çekildim.
Sıradaki
Hadi Ramazan.
Ya oğlum ya. İlk başta çok güzel yandım ortakta.
Dur geliyorum kanka.
bu kimdi? Utku mu?
Ana.
Usku.
Güzel.
<laughs>
Ramazan yok, Ramazan olmadı.
Ya.
<laughs>
Yapamadım ya.
Burada bence ben kazandım.
Ben orada hızlamadım ki ya.
Tamam. Mert güzel.
Ben hızlamadım ki orada.
Başka gelen var mı?
Araz bence burada ben kazandım.
Yok.
Yok.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Utku kazandı, Utku. Utku.
Utku buranı güzel geçti. Ama Mert nasıl diyeyim? Tam yani nasıl diyeyim? Yani gerçekçi gibi geçti. Utku tam dibden sıyırarak geçti. Mert ama oradan uzaktan yanlayarak gelip geçti. O yüzden Utku diyorum.
0.
<laughs>
İşte bu.
Ya.
Güzel fake attım ama.
<laughs> Mert bir an var ya sevindi nasıl?
Vallahi Haydi bismillah.
Ben daha nereden yanlayacağımızı bilmiyorum.
Güzel, güzel.
Oldu mu?
Oldu, oldu.
Ha.
Güzel. Güzel. Utku da çok güzel. Ramazan.
İyi.
Ramazan sanki
Dur geliyor.
<laughs> dümdüz geçmeye gelmiş ya. Yani arkasını attırmak yani ben şimdi söyleyeyim.
Attırdım oğlum arkamı
Atlayamadım bir türlü.
Mert gelsin bekleyelim.
ya.
Araz şu ana kadar kim yanladı iyi sence?
Kanka söylemeyeceğim, en sonda sürpriz. Tamam, bak onun içinden
Bence ben.
Bence ben.
geçeceksin. Sarı şeyin içinden.
Ben anladım ki.
Mert abi.
Ben anladım ki şu büyük yerden geçeceğiz ya. Ben orayı anlamadım ki.
Mert oraya geç, arkaya geç.
Dur oğlum ben geçtim da yanlış yerden geçtim galiba bilmiyorum.
Aynen.
Hazır olduğunda söyle, ben ayarlayayım.
Ramazan yanına. Ama
Dur bakayım. Ben bir Mert abiye bakacağım.
Hazır mısın?
Kamera kuracağım. Durun 2 dakika.
Dur.
Hazır dur, ben hazır değilim.
Yok Ramazan sen geçsin sayılmaz Ramazan. Yok yok ki sayılmaz.
Kamera kuracağım, kamera.
Tamam. 3.
Hazırım.
o Ramazan etrafına çember
Geliyorum.
Beyler sakın TikTok'a falan atmayın beyler vallahi anladın.
yanladı. Utku.
Geliyorum, geliyorum.
3, 2, 1 gel.
Yok yok.
Mert geliyor arkadaşlar.
Evet Mert Bey geliyor. Mert Bey geliyor.
Yaşar
Aa Mert
Bakıyoruz.
geliyor.
Lan bu
nereden geliyor?
Geliyor, mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar, herkesin bir şansı oldu. Kazanan Utku kardeşim. Utku hayırlı olsun senin. Kaç takipçi var Instagram'da?
Nasıl ya?
Instagram mı yapalım TikTok? Tamam, senin hangisini istiyorsun?
Kanka ben TikTok istiyorum ya. TikTok takipçi.
Kaç takipçin var?
1110.
1110 arkadaşlar. Utku'nu 1500 yapıyoruz arkadaşlar bu videodan sonra arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza like ve abone olup bildirim butonunu uçmayın da ya.
<laughs> Uçmayı.
Abone olup bildirim butonuna uçmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek
Mert
10K destek.
üzere.
emek olmaz ya.
Allah'a emanet olun.
Emek verince olmuyor.
Cansınız.